Selam arkadaşlar. Philips şarjlı süpürgemizin borusundaki kırılan ara parçanın değişimini yapacağız. Ve herkesin başına geliyor galiba. Bizim de geldi. İnternette gördüğüm kadarıyla. İnternetten aldığım parçanın içinde şu arka kapağı ve basma düğmesi, basıp çektiğimiz, çıkardığımız düğme birlikte geliyor. Şimdi birlikte değişimini yapalım. Öncelikle kapağını açıyoruz. Arada çünkü elektrik bağlantısı var. Onu ayıracağız. Sonra parçamızı gövdeden ayıracağız. Ben orada oynata oynata çıkardım bu parçayı. Biraz zor çıkıyor. Çıkarırken de bu kabloyu buradan veya buradan koparmamaya dikkat edin. Yoksa işinizi biraz uzatabilir. Bizim parçamızın burası kırılmıştı. Şimdi yenisini takmaya çalışacağız. Galiba en zor olan kabloyu içinden geçirmek. Birlikte yapalım. Şuradaki boşluktan geçireceğiz. Yine bu şekilde takmış olacağız buraya. Parçamızı geçiremedik. Şu alanı biraz keseceğim. Biraz zor oluyor. Kerttim biraz aralarını. Göstereceğim size de birlikte. Yanımızda bir misafirimiz var. Beyza Hanım. Biraz zor oldu arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım nereye kerttiğimi görün diye. Şu geçeceği yeri biraz buradan ve şunun altından aldım. Ve yani dilerseniz siz lehimle yapın. Ben uğraşmamak için evdeki imkanlardan maket bıçağıyla biraz uğraştırdı. Elinizle kesmemeye çalışın yaparken. Ve pense yardımıyla tutup geçirdim bu tarafa. Gövdeye oturduktan sonra soketimizin zaten kendi yuvası var. Buraya oturtturacağız ve vidalarını sıkıp kapatma işlemini yapacağız. Aslında çok pratik. Parçamızı taktık, vidasını sıktık. Soketimizde zaten yuvası var burada. Buraya oturtturuyoruz.
Kabloları da kendi şöyle yuvası var. Plastik parçasına sıkışmaması için. Şöyle şurada aralar. Kapağı kapatacağımız zaman sağa sola sıkışmasın diye. Evet, bu şekilde. Sonra üst kapağı, isterseniz eski kapağı kapatın, isterseniz yeni aldığınız kapağı, ikisi de uyuyor.
Elimiz.
Kaldı. Bu da çok pratik zaten bunu takmak. İlk önce bir tarafını takıyoruz. Diğer tarafını elle veya bir düz tornavida yardımıyla. Tabi orijinal ürünün düğmesinden biraz daha sert. Belki zamanla alışır. Evet arkadaşlar, parçamızı yenilemiş bulunmaktayız. Ben şu an elimde lehim makinesi olmadığı için o parçanın içine öyle biraz maket bıçağıyla tıraşladım. Çok bir zarar yok. Yani lehimle uğraşmaktan daha kolay oldu açıkçası. Siz de evinizde kendiniz değiştirebilirsiniz bu parçayı.